Değerli parlamenter ve insan hakları aktivisti Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey ile beraberiz. Kendisine Avrupa Adalet İnisiyatifi olarak teşekkür ediyoruz. Ömer Bey, izninizle sormak istiyorum.
Sağ olun. Buyurun.
Biliyorsunuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşıyor. Dünyada ve özellikle Türkiye'de tartışmalara neden olan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Herkese merhaba. Avrupa Adalet İnisiyatifi'ni takip ediyorum. Çok değerli bir inisiyatif. Önemli çalışmalar yapacak inşallah. Başarılar diliyorum öncelikle. Efendim, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü tabii her yıl olduğu gibi yine çok önemli bir gün olarak kutlanacak. Neden? Çünkü dünyada erkek ve kadınlar arasında önemli bir dengesizlik var. Kadınlar binlerce yıldır önemli bir ayrımcılığa uğruyor. Hak gaspı noktasında önemli bir ihlale uğruyorlar. Ve bu tam anlamıyla giderilemiyor. Çalışan kadınların sorunları, ev hanımlarının sorunları oldukça önemli meseleler ortaya çıkartıyor. İnsani olarak, sosyolojik olarak, dini olarak toplumlarda kadın konusu sürekli önemli bir tartışma konusu oluyor. Çünkü binlerce yılın getirdiği bir sıkıntı var, ayrımcılık var ve bu konu hakkıyla aşılamıyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü de yine emekçi kadınların hakları ile ilgili bir gün ama kadınların her hakkı ile ilgili bir tartışmaya dönüyor ister istemez. Çünkü hani kadınlar sadece çalışma alanında değil, hayatın her alanında ayrımcılığa uğrayabiliyorlar. Tabii bu mesele İslam dünyasında daha da sıkıntılı bir yerde. Dini açıdan bakacak olursak kadına yönelik ayrımcılığın sahih olmayan peygamber sözleriyle de sürdürülebildiği, doğruluğu olmayan kaynakları sıkıntılı sözlerle bunun sürdürülmeye çalışılması, kadına özgürlük ve adalet getirmeye çalışan bir dinin yerleşik kültür ve sosyolojinin etkisi altında bırakılmaya çalışılması önemli sorunlar. Arap toplumunda Kadının yeri tabii çok iyi bir yer değildi. Dinin mesajları kadınlara adalet noktasında önemli yenilikler getirdi. Ama 1400 yıl önceki sosyoloji, o günkü Arap toplumunun genel geçer hali, insanlığın içinde bulunduğu durum itibarıyla kadınlar süreç içinde yine haklarında gerilemeye neden olan bir ortamı gördüler. Kadını ikinci sınıfta bırakan bir anlayış yine hakim oldu ve kadın yine hayatın dışına çıktı. Bu dini açıdan bir sorun oluşturdu. Sosyolojik açıdan da bu böyle oldu. Kadınlar yine işte Emevi, Selçuklu, Osmanlı dönemlerinde önemli bir rol alamadılar. Zaman zaman tarihte bazı kadın isimleri anılıyor ama bu özel durumlar oluyor. Kadın genel olarak ikinci sınıf bir insan durumunu maalesef ki korudu. Günümüz Türkiye'sinde de bu konuda hem geleneğin getirdiği hem de bu sosyolojinin getirdiği hem de tam anlamıyla sahihleşmemiş bir dini anlayışın getirdiği sonuç olarak kadınlar toplum dışına itilmiş bir hale geldi ve bunun mücadelesi yürüyor. Batı toplumlarında bu mücadele daha erken oldu İslam toplumlarına göre. Çünkü orada kadının bu zorlukları yaşadığını biliyoruz. Oralarda da aynı hadiseler vardı, aynı sıkıntılar vardı. Ama onlar sanayi toplumuna geçiş aşamasında bu sıkıntılarla daha erken belki yüzleştiler ve bunları aşma noktasında önemli adımlar attılar. İslam dünyasında işte sanayi toplumuna geçiş ve diğer meselelerde oldukça önemli bir yavaşlama, gerileme olduğu için kadın hakları da bundan etkilendi ve daha yeni bu konular konuşulmaya başlandı. Bunun sonucunda Batı'yı taklit eden bir anlayış gelişti ve hani son zamanlarda bu konuda daha özgün çalışmalar ancak yapılmaya başlandı. Kadınlar
Batı dünyasından bahsederken Ömer Bey,
şu ana kadar Efendim,
Duyabiliyor musun?
duyuyorum.
Evet, Batı dünyasından bahsederken izninizle yeni bir soru sormak istiyorum. Yani toplum yaşamına yön veren çok başarılı kadınlar da var. Hepimiz biliyoruz.
Var.
Örneğin Şansölye Merkel Almanya'da. Yine burada Özlem Türeci hanımefendi var biliyorsunuz. Uğur Şahin Bey ile eşi. İnsanlığın umudu olan bir aşıya da imza attılar korona döneminde. Yani kadınların toplumdaki yeri sizce ne olmalı?
Kadınların kabiliyetleri ortaya çıkmalı. Kadın diye biçilen roller oluyor kadınlara. Hani kadın, yani ne bileyim, kadın işte hemşirelik yapar, annelik yapar gibi roller biçiliyor ama kadınların kabiliyetleri farklıdır. O önünün açılması lazım. Yani bir bilim insanı niye olmasın? İnsanlığa faydası olacak bir bilim insanı niye olmasın? Toplumu yönetecek bir siyasetçi niye olmasın?
Örnekleri
Bu noktada önünün açılması lazım. Hani yaratılışına uygun bir şey tabii ki olmasın ama yaratılışına uygun olan hal insanları yönetmek, bilim konusunda ileri gitmek gibi hasletleri varsa tabii ki bunlarda ileri gitmesini sağlayan bir ortamın sağlanması gerekiyor. Yani fırsat eşitliğinin sağlanması lazım. Kadınlara biçilen roller binlerce yıldır bilinçaltımızda bir şey oluşturdu ve onların da talep etmemesine yol açtı. Aslında talep gerçekleşirse
çok başarılı bayan çalışmak, başarılı kadın örnekler de çok var hayatın her kademesinde tabii ki.
var. Tabii başarılı örnekler de var. Yeter ki önünün açılması sağlansın. Bu sağlandıktan sonra zor değil. Önemli başarılar kazanabilir kadınlar. Ama işte yıllarca böyle bir ön yargıyla kadınların önü kapatılmış ve sonuçta kendi kaderlerine de razı olmuşlar. Ama hani şans tanınması, fırsat eşitliği sağlanması insanlık açısından önemli bir nokta olacak. Hayata, <laughs> dünya hayatına bir kadın elinin değmesinin hali başka olacak. Yani erkek elleri çoğunlukla daha böyle nobran bir dünya oluşturuyor. Kadınlar hani yaratılış itibarıyla merhamet duyguları ağır basan, insanlardır. Yani merhamet duyguları, vicdan duyguları ağır basar. Yani dünyaya bir kadın elinin değmesi,
Çok çalışkan, başarılı insanlar aynı zamanda.
evet, tabii yani kadınların bir sürü üstün yönleri var erkeklere göre ve dünyada da erkek egemen bir bakış açısı var her yerde.
Evet.
Erkek egemen bir bakış açısı. Kadına özgü bakış açılarının dünyaya çok önemli şeyler kazandıracağı bir gerçek. Hayata, insanlara çok önemli şeyler kazandıracağı bir gerçek. Kadınlar maalesef bu yönleriyle dünyaya yeterli katkıyı sağlayamıyorlar.
Peki bu noktada işte bizim de içerisinde olduğumuz Avrupa Adalet İnisiyatifi gibi ve diğer demokratik sivil toplum kuruluşlarına ne düşüyor?
Böyle bir
Neler yapmaları gerekiyor? Beklentileriniz nelerdir?
Yani kadın konusu hep böyle tamamen hani İslam dünyasında sanki gündeme getirenler açısından din dışı bir konuyu gündeme getirmek, işte çağdaş modern bir konuyu gündeme getirmek, efendim dini açıdan sıkıntılı olan bir konuyu gündeme getirmek gibi algılanabildi. Yani kadın kendi işine baksın, anneliğine baksın, yeri bellidir, kadının yeri evidir, daha da bu konuyu karıştırmayın, dinimize mi, geleneğimize mi karışacaksınız gibi muhalefetlerle karşılaştı. Ve bir ikilem arasında kalındı. Ya tamamen feminist bir bakış açısı hakim olacaktı ya da geleneksel bir bakış açısı. Burada daha özgün bir bakış açısı geliştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Avrupa Adalet İnisiyatifi de hem Batı'da olması hasebiyle, Batı'yı da iyi tanıması hasebiyle, Doğu'yu da tanıması hasebiyle özgün bir bakış geliştirebilir kadınlar konusunda. Hani kadını erkeğe düşman edici bir bakış açısı değil ama bilhassa İslam dünyasında kadının mahrum edildiği haklar açısından daha özgün, orijinal bir bakış açısı getirebilir. Bu noktada bir eksiklik var. Yani illa Avrupa Adalet İnisiyatifi feminist akımların peşinden gitsin de demiyorum. Hani kadın hakları denilince hemen herkes feministler ne diye bakıyor. Onlar da hata yapabilir. Çünkü bu mesele bir etki tepki meselesi şeklinde de cereyan etmemeli.
özgün halinde korunabilmeli. Evet, kadınların çok hakkı çiğnendi, çiğneniyor. Ama bu konuyu böyle bir kadınla erkek arasındaki bir çekişme haline de düşürmemek lazım. Bu da doğru olmaz bence. Biraz daha normaliteyi sağlayan bir bakış açısı getirmek lazım. Evet, kadınlar öldürülüyor, kadınlar yine haksızlığa uğramaya, sömürülmeye devam ediliyor. Ama bu genel bir toplumsal kokuşmanın, düşüşün de nedeni bir taraftan aynı zamanda sadece kadınlar için de değil, genel bir halin de yansıması var. O yüzden hani daha özgün bir perspektif geliştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani her görüşü tetkik ederek, evet.
Sayın Vekilim, yani buyurduğunuz gibi biz de burada Fransa'daki arkadaşlarımız olsun, Hollanda hakeza, Almanya, Avrupa'nın değişik yerlerindeki arkadaşlarımız, yani biz Kürt kökenli olsun, Türk olsun, Alman, Fransız, Hollandalı, yani sizin de dediğiniz insan olarak bakıyoruz. Kadın veya erkek olarak değil, yetenekleri var. Birlikte daha iyiye, doğruya gitmeye çalışıyoruz. Bayan arkadaşlarımız, kadın arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız.
Evet. Tabii bu noktada bu yaklaşımlar önemli. Hani bu sefer aşırılığa gidilebiliyor. Onu söyleyeyim. Hani böyle bir erkek düşmanlığı, kadın düşmanlığı şeklinde yönelişler olmaya başlıyor. Hak talep ederken haksızlık yapılmaya başlanabiliyor. Hak talep ederken yanlış teşhisler yapılmaya başlanabiliyor. Bunlar da yanlış. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani ben şu anda daha böyle salim, daha olgun, daha aklı başında bir perspektif ama daha cesur bir perspektifle de biraz İslam dünyasına da önemli sitemlerin yapılması gerektiğini söylüyorum. Yani çünkü İslam dünyasında alimler, bilginler, hocalar hep bu konuyu bir reaksiyonla karşılıyor. İşte bunlar modernist akımlardır, bizi çürüten akımlardır. İstanbul Sözleşmesi işte efendim reddedilmelidir. Yani şu anda bakın dini grupların, cemaatlerin bütün derdi İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ettirebilirsiniz. Bakıyorsunuz İstanbul Sözleşmesi'nde bir şey yok yani. Garip bir şey yok. Normal talepler var ama hani İslami cemaatler İstanbul Sözleşmesi diye sanki din ellerinden gidecek, din ortadan kalkacak. Yahu binlerce yıldır kadına yönelik haksızlığa karşı herkes bir çalışma yapmış. İslam dünyasında da çalışma yapılmış, Batı dünyasında da yapılmış. Bu konulara destek vermek lazım. Ve şu anda da kadın meselesi devam ediyor. Şimdi kadın meselesinin sahih bir şekilde, doğru bir şekilde tartışılmamasının en büyük nedeni bu tür alerjiler yani. İşte din elimizden gidecek. Efendim kadınlar iyice sekülerleşecek, iyice din dışına çıkacak. Kadınlar erkekleşecek. Cinsel yönelimler şöyledir, böyledir. Yani sonuçta istediğiniz kadar baskıcı olun. Yani cinsel yönelim meselesi de insanlar nasıl hissediyorsa öyle yaşıyorlar. Yani hani bunu çok baskılayarak da bir yere varmıyorsunuz. O yüzden hani sanki tüm dünyanın en büyük derdi cinsel yönelimler yani. Dinin en büyük derdi aman homoseksüeller olmasın şu bu. Ya hani zaten bu insanlar belli bir ayrımcılığı ve dışlamayı yaşayarak bu tür bir cinsel yönelim meselesinde kendilerini izhar ediyorlar. Yani çok matah bir şey değil aslında açıkçası. Yani kolay bir yaşam da değil bu. Ama sanki dinin ve toplumun en büyük meselesi buymuş gibi o kadar abartılı bir hale geliyor ki dini toplum. Hani bu sefer normaliteyi kaçırıyor. Yani İstanbul Sözleşmesi öyle veya böyle kadın hakları noktasında önemli gelişmeler getiriyor. Buna alerji göstermek hani dini bir toplumun en önemli görevi mi yani Allah aşkına? Başka işiniz yok mu? Hani başka dünyada Müslüman toplumların hali apaçık ortada. Perişan bir durumdalar. Diktatörlük, demokrasiye aykırılık, hukuk dışılık yoğun bir şekilde bu toplumlarda yaşanıyor.
Maalesef. Büyük ölçüde öyle.
Yani bunları halletmeden gidip hemen bu konuyu çok en büyük mesele olarak göstermeye çalışmak doğru değil. Evet, tartışırsınız. Hani feminizmin de ben olduğu gibi alalım demiyorum. Feminist anlayışta da aşırılıklar var. Böyle artık bir erkek düşmanlığına dönen, efendim işi hani tepkiselliğe döken aşırılıklar var. Bunlar bir gerçek. Yani bunu görüyoruz.
Yani karşılıklı respekt, empati kurarak hareket etmeli her iki tarafta.
Bunlara da gerek yok.
Yani insanlar kendini karşıdakinin yerine koyabilmeli, empati yapmalı, respekt olmalı.
Ha,
Evet.
doğru. Tabii bunlara dikkat etmeli.
Değerli Ömer Bey, Sayın Vekilimiz, yani programınız çok yoğun olabilir.
Yani
İsterseniz teşekkür edebiliriz bu noktada.
tabii benim için genel olarak söyleyeceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz, katıldınız.
Estağfurullah.